Abi bu arada bir Concord'u konuşmamız lazım. Oğlum Concord çok kötü. Yani Concord, ben hayatımda bu kadar patlayan bir oyun görmemiştim. Ve çok oyun gördüm. Yani otuz yıldır gerçekten binlerce triple A oyun çıkışı görmüşümdür. Hiç bu kadar kötü patlayanı görmedim. Hiç bu kadar yani. Ama işte bir firma geri zekalı gibi dikine gidince ne olduğunu da gördük. Yani Sony bunların her bir bokunu görerek bu oyunu Open Beta'da bile, yani dünyanın en jenerik oyununu yaptılar abi. Yani gerçekten dünyanın en jenerik oyunu yaptılar. Oyunun hiç ilgi çekiciliği yok. Bak, sıfır. Grafiklerine bakıyorsun. Destiny, Overwatch orası grafikler çok banal ama yani Unreal Engine bir şey, şey bir sıkıntısına girdik yine. Unreal Engine fatigue diye bir olay vardı. Bu Xbox üç yüz altmış, PlayStation üç dönemi oyun oynamış herkes bilir. Bütün oyunlar gri gözüküyordu arkadaşlar. Hepsi Unreal Engine motorunda yapıldığı için bütün oyunlar birbirinin kopyası gibi gözüküyordu ve hepsi aynı gri tonlarındaydı. Ve sıkıntı şu, şu anda da başladı aynı bu. Herkes Unreal Engine motoru yapmaya başladılar. Birçok oyun Unreal Engine motoruyla çıkmaya başladı. Hepsi aynı gözüküyor birbirinin. Çok base bir yapı var, o yapı. Oradan kaybediyor. Hiçbir grafik güzelliği yok. Karakterlere bakıyorsun. İlgi çekici hiçbir karakter yok. Çakma Guardians of the Galaxy karakterleri hepsi. Ve hiçbirinin hani böyle öne çıkaran, böyle abi çok güzel hoş tasarlanmış denilen bir özelliği yok. Gameplay'e bakıyorsun. Destiny ama Destiny'den daha kötü. Yani daha hoş bir şey yok. Ve üzerine sen yani hiçbir şeyde daha iyi bir şey yapmamış bir oyunda gidip kırk dolar istiyorsun. Ya deli misin oğlum sen? Yani o open beta, close beta'daki sayıları gördükten sonra kırk dolar istemeye gerçekten devam mı ettiler? Ya ben anlamıyorum. Yani Sony tarafını hiç anlayamıyorum oğlum. Yok abi, yapımcıyı da geçtim. Bak, bunun yayımcısı Sony. Sony piyasanın en büyük konsol üreticisi. Kemerinin altında bu heriflerin yüzlerce oyun var. Hiç mi bakıp abi biz bunu kırk dolara böyle çıkarırsak bu oyun oynanmaz demedi? Yani eskiden demediniz. İlk üretirken demediniz. Tamam. Beta'yı gördükten sonra da mı demediniz? Hani beta'da dört bin, dört bini mi geçememişti? Sadece bu arada şey tarafında. Steam tarafında konuşuyorum ama PlayStation tarafında da çok farklı olacağını düşünmüyorum. Çarpı ikidir maksimum. Diyorum ya, anlamıyorum yani, anlayamıyorum. Şeyi çözemiyorum. Ve yani diyorum yani hiç ben bu kadar patlayan bir oyun da görmedim. Şimdi millet mesela şey yapıyor. Gollum yazıyor. Gollum. Arkadaşlar Gollum bu oyundan daha fazla şey concurrent user yaptı. Bak Gollum diyorum. Dünyanın en sikki oyunu abi ya. Gollum'un peak'i çarpı iki şey yedi yüz elli sekiz. Bu oyunun yedi yüz olmadı. yüz elli beşe düşmüş. beş maç bulamıyorsun neredeyse. Ha, Deadlock'la falan karıştır, karıştırmayacağım yani. Ya Suicide Squad mesela bu senenin en başarılısı, başarısız şeylerinden birisi, oyunlarından birisi. on üç bin peak yapmış abi. on üç bin peak'i var. Az buz değil. Hani ya anla, diyorum ya, bazen büyük şirketleri anlamıyorum. Kimse mi? Abi biz hiçbir noktada daha ileriye taşımadığımız bir oyunu çıkartırken yetmiş kırk dolar isteyelim mi dur demediler. Değil mi? Bak grafikler daha iyi değil. Gameplay daha iyi değil. Karakter Dizaynları iç uyandırmıyor. Hani merak ettirmiyor, oynatmıyor. Hiç artı yaptığı bir şey yok. Hepsini ortalama yapıyor. Hatta ortalama biraz altı yapıyor. Ortalama yapıyor. Şimdi bedava olsa belki insanlar oynamaz ama şey yapar en azından. Abi en azından ben, ben Overwatch'tan sıkıldım, başka bir oyuna şans vereyim. Hani şey yaparlar ya. Şans, yani bu chatten ben biliyorum. Şans vermek için indirecek adam olur. Tamamen. Tamamen abi şans vermek için. Ulan merak ettim bir indireyim. Bu aralarda oyun yok deyip girecek adam var yani. Girer. Yani çok abi bilmiyorum. Ee, gördüğüm en kötü çıkış. Gördüğüm en kötü çıkış. Değil mi? Bundan bak otuz senede bundan daha kötüsünü görmedim. Çok gördüm. Çok kötü oyunlar gördüm. Ha, bir şey de çok komik. Bu oyun bir de özünde kötü bir oyun da değil. Özünde kötü oyun değilden kastım. Yani şey değil. Gollum mesela kötü bir oyun. Kötü bir oyun. Bu oyun temel ya bakarsan uzaktan kötü oyun değil. Oynanır. Ben oynayacak mıyım? Hayır. Ama yani böyle bir tarafa dökülmüyor oyunun. Hani oynanamaz bilmem ne falan değil. Bu çalışan bir oyun en azından. İlgi çekici değil ama çalışıyor. Ona rağmen yedi yüzü geçemedi. yedi yüz lan yedi yüz. Buna yakın kötü çıkış yapan oyun yok benim aklımda. Bunun, bunun kadar kötü yani diyorum ya, benim hayatımda hiç görmediğim bir şey bu. Bir de yani şu yüzden görme. Bu random bir firma olsa, hani indie bir firma olsa bu zaten normal bir şey. Birçok indie film böyle oluyor. Sony oğlum bu. Yani şey, Sony var oğlum heriflerin arkasında. Böyle küçük bir yer değil. Bu Sony oyunu. Resmi first party Sony oyunu. Bak third party değil. First party. Resmi Sony stüdyosunun oyunu. Yani Sony'de çalışan insanlar oynasa daha fazla sayı yapar. Concurrent. E, durumun ne kadar kötü çıktığının özetini gösteriyorum. Bak chatte biri çok güzel attı. Ne kadar kötü olduğunun, yani Erzurum'u geçememiş. Bak Erzurum. Ve bu oyunu inanılmaz büyük paralara yapmışlar. Yani ben emin değilim. O yüzden yani şey yapmayacağım. Hani bunu bilerek söylemeyeceğim. Şey diye okudum. seksen doksan milyon gibi minimum bir para harcanmış diye duydum. Yani bayağı para gitmiş. Yok, Erzurum bir tane tosta yapıldı. Ya şeyi çözemiyorum. Zaten hero, yani diyorum ya, hero shooter dediğimiz janrı şu anda zaten ağzına kadar dolu. Dolu oğlum, dolu ya. Hani hero shooter sıçıyoruz. Şimdi Marvel Rivals geliyor. Hani Overwatch bile ölüyorken Marvel Rivals yine belki canlandıracak diyoruz ama hani onda çok uzun ömrü uzun olur mu bilmiyoruz. Yani hero shooter ağzına kadar dolmuşken sen kırk dolara Hero Shooter çıkarman, Deadlock Hero Shooter değil arkadaşlar. Deadlock MOBA. Hero Shooter olsa zaten tutar mı emin değilim. Yani Team Fortress üç yaparlarsa tutar tabii ki de. Ama yepyeni bir Hero Shooter yaparlarsa tutar mı ondan emin değilim. Yani beş bin dolar falan kazanmışlar herhalde. Aa, bir de çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar size. En sevdiğim içeriklerden birisini yapacağım size. Hani şey var ya, YouTube yorumlarında analizci arkadaşlar. Bir saniye, çok çok güzel bir içerik, mü- müthiş bir şey göstereceğim. Bir tane müthiş analiz yapan bir arkadaş var.
Kodları gitti bu.
Analizde bu arkadaş gibi olun. Hemen bulmaya çalışacağım.
Ya
Hemen hemen bulmaya çalışacağım o arkadaşı. Çok iyi. Bulamıyorum. Nerede ya? Silmiş mi? Ben olsam silerdim akıllıca. Ha yok yok, bu tam Gamescom videosundaydı. Aynen buldum buldum. Gel. Arkadaşlar analizde şu arkadaş gibi olun. Aha Deadlock çıkacakmış da Paragon batacakmış. Bak sen bir bilmişe. Hani bu oyun yine battı bu arada. Ne yazık ki. Bu herifler çıktıktan bir gün sonra Overwatch açıklandı. Şey pardon, Overwatch demişim. Deadlock açıklandı. Bir gün. Literally bir gün. Yok, Paragon'un yenisi geldi. Paragon zaten batmıştı. Paragon'un remake'ini yaptılar. Onların assetlerini kullanarak tekrar bir firma çıkardı. Çıkardıktan bir gün sonra Overwatch resmi açıklamasını yaptılar. Overwatch demişim. Niye Overwatch diyorsam. Deadlock bitirdi. Ama dediğim gibi siz analizde bu arkadaş gibi olun. Böyle bir emin olun yani siz de. <laughs> Çok iyi abi. Çok seviyorum. Oo yine iki milyonda mı bu oyun? Millet bu arada tabii iki milyon görmesi de çok büyük başarı. Sen o kadar uğraş oyun yap, bir gün sonra G B'den gülerek oyun çıkarsın. Abi bir de çıkarmadı herifler ya. Herifler dedi ki abi biz Deadlock gibi oyun yapıyoruz. Zaten biliyorsunuz. Bilmeseniz de biz yapıyoruz. Hadi görüşürüz dediler, yaptılar. Öyle bir krallık yani. Ha, yapıyoruz haberiniz olsun. İsterseniz yayınlayabilirsiniz artık dediler. Böyle bir, bir gerçekten. Wukong şu noktada bence Game of the Year. Sene sonunu beklemek lazım tabii ki de, daha oyunlar açıklanacak, çıkacak. Daha çok oyun göreceğiz de bakalım. Game of the Year olarak F F yedi aday olabilir. F F yok biliyorum, onu konuştuk zaten biz dediğin şeyi. üç ay süre yok mu? üç ay süre var da abi zaten asıl oyunlar Eylül, Ekim, Kasım'dır. Yani asıl oyunlar o zamandır. Yani neler olabilir? Dragon Age olabilir. Dragon Age yani daha potansiyel olarak Game of the Year adayı olabilecek ka- ka- kapasite çıkabilecek oyun Dragon Age. Benim çok ilgimi çekmiyor ama potansiyeli var. Black Ops var. Stalker var. Warhammer'ın Game of the Year kalibresinde çıkabileceğini düşünmüyorum. Stalker biraz şüpheli. Şu yüzden şüpheli diyorum ben. Elinde sonunda şey abi. Abi savaşta yapılıyor yani iyi, ya çok ertelendi. Metaphor var. Aynen öyle. Doğru. Metaphor var. Ben Persona'nın yapımcısının yeni oyunu var. Metaphor da iyi çıkabilir. Banger bir şekilde çıkabilir. Çünkü adamlar sırf Persona gibi yapmamak için yepyeni bir oyun yapıyorlar. O yüzden şu anda bakarsam net bir şekilde Wukong bence Game of the Year. Ha, birisi Dragon's Dogma'ya verirse uçak kaldırır mıyım? Kaldırmam açıkçası. Dragon's Dogma da aynı kalibrede, aynı seviyede güzel bir oyun. Yani ben kendim oyun zevklerimden ötürü Wukong'a veririm. Ama birisi Dragon's Dogma'ya verirse de çok da uçak kaldırmam. Böyle şey de yaparım. Anlayışla karşılarım. N D L C ödülü var mı? Zaten Shadow of the Erdtree katılabilse. Dragon Age'i dediğim gibi çıkınca bakacağız. Ben Dragon Age'i çok seven birisi değilim. Hiçbir zaman sevmiyorum. Yani seven değil de. Dragon Age'leri oynadım ama Dragon Age benim çok beni açan oyunlar değil. Abi öyle anlatayım. Yani ben Mass Effect'ciyim daha çok BioWare tarafında. Dragon Age bana yüzde elli yüzde elli geliyor. Ya çok iyi olacak ya da çok ortalama bir oyun olacak. Ortası yok bunun. Çok korkutuyor o yüzden o beni. Dragon Age. Yani ya gerçekten banger üstü banger bir oyun gelecek. Çok zevkli, acayip zevkli bir oyun gelecek. Ya da yani Balatro bu sene en iyi indie oyun. Bu arada Balatro bu sene Game of the Year adayı da olur. Olması gereken bir oyun. Öyle diyeyim. Net bir şekilde. Şey alamaz. Game of the Year alamaz. Animal Well daha iyi değil mi? Katılmıyorum. Balatro çok daha iyi. Balatro benim oynadığım en iyi roguelike oyunlardan birisi. Ve Unlimited'ı en zevkli roguelike oyunu. Ya şu anda bu sene şu ana kadar çıkmış oyunlara bakarsak Balatro kesinlikle içeride olmalı Game of the Year adaylarında. Hades iki bence bu sene çıkış yapamaz. Ertelerler. altı ay için bir kural var mı ki? Yok, mesela sekiz yaparlar da altı kafi genellikle. Hollow Knight, Hollow çık çıkıyor arkadaşlar. Ben konuştum geçen Hollow Knight'la. Aynen şey dedi bana. Söyledi, çıkıyoruz aynen abi dedi. Sen bir git, ben dışarıda mıyım bir bak dedi. Ben hala bakıyorum. Göremedim daha dışarıda. Bulacağız abi onları. Çıkacak abi, çıkacak. Vallahi çıkacak. T B M Dijital Mecra Komisyonu oyunları gibi bir şey demiş. Demiş abi, demiş, Türkiye'de şaşır, şaşırmayın. Onunla yani Steam kapanır. Çok, çok şaşırmam. Bir gün çat diye Steam'i gönderirsek şaşırmam yani. Hiç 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 şaşırmam. Bir gün kalkarsanız Steam yasaklanmış. Yani aile yapımızı bozuyoruz derler. Yani şaşırmam dediğim gibi olursa. Ne olacak peki, herkes kullanıyor. Instagram'ı da herkes kullanıyordu. Instagram'ı sizden daha çok kullanıyorlardı Steam'den. Harbici yapmazlar. Arkadaşlar şu ana kadar yapmazlar dedikleri dediğiniz her bir boku yaptılar. Yaparlar. Yaparlar. Emin olun yaparlar. Yani, yani aynen neye inanarak yapmazsın, yapmazlar diyorsun, onu çok şaşırıyorum. Onun Instagram yasaklandı. Direkt Instagram yasaklandı yani. Türkiye'de torrent legal oğlum zaten. Yani değil ama legal yani. O, o, o yüzden diyorum yani inşallah yapmazlar. Ama ben bunu demem. Ve yani şey de çok komik hala. Hammanın bir mantığını aramanız da komik açıkçası. Yani hep bir mantık üresine, yani çevresinde şey yapmaya çalışıyorsunuz abi. Şu mantıkla kapatamazlar. Mantıkla ilerlemiyor bunlar. Yani mantıkla ilerlemiyor. Zaten mantıkla kapalı olsaydı Instagram kapatılamazdı. Aynen. Siz aynen dua edin Steam'deki hentai'leri görmesinler. Bam diye kapatırlar. <laughs> Gerçi onsuz da kapatırlar abi. Balatro'yu görüp burada kumar var deyip de kapatabilirler yani. Girdap beklerim. Ben olsam PlayStation beş Pro alırım. Çok olabilecek şeyler oğlum. Bunlara mazeret de yok ya. Hepsini geçtim arkadaşlar. Aile yapısına zarar veriyor deyip tuşa basıp kapatır. Kapatır yani. Mazeret bulmak zorunda değil. Dümdüz der ki bizim çocuklarımız çok fazla oyun oynuyor. Adam tarıyor. Bu yüzden kapattım Steam'i. Ne, ne yapacaksın? Bunu da demesine de gerek yok bu arada. İşin komik tarafı. Bunu da demesine de gerek yok. Hiçbir şey demek zorunda değil. Zaten sıkıntı orada. Canım istedi. Aynen öyle. Ve yani insanlar da destekler. Ya evet, bir de o çok güzel ya. Hani kapatılıyor. Hukuki bir neden yok. Ondan sonra diyor ki halkımız istedi. Oğlum hangi halk? <laughs> Instagram konusunda en azından. <laughs> Kim abi bu? Tam böyle.